Evet. Ben Alex Emy ve kıymetli eşim Ümit Yücel aynı zamanda. Alex Emy Ümit Yücel, ben Alex Emy Ümit Yücel ve kıymetli eşim İlknur Yücel Emy. Bugün aşkımın doğum günü.
Evet.
Nice mutlu yıllara diyorum ben. Seni seviyorum hayatım.
Teşekkür ederim hayatım. Ben de seni çok seviyorum.
En kötü günlerimiz hep böyle neşeli, sevinçli geçsin diyorum.
Amin. Amin. Amin.
Ee, dünyaya bir daha gelsem İlknur'um seninle yaşlanmak isterim.
Ben de. Aynı şekilde seni, seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Daha nice yıllara beraber erişmemiz dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Hep beraber.
Seni çok seviyorum hayatım.
Nice mutlu yıllara.
Nice mutlu yıllara. Allah'ını seveyim.
<laughs> Nefesim yetmedi, onu sen söndür. <laughs>
Söndürdüm.
Çok teşekkür ederim. Harikasın.
Şunları şöyle kaldıralım.
Ellerine sağlık. Süper. Harika bir pasta olmuş ama.
Değerli dostlar, dünyada en güzel şey sevmek ve sevilmek.
Çok güzel bir pasta.
Lütfen sevdiklerimizin kıymetini bilelim diyorum ben. Emin olun bundan. Dünyada en güzel şey sevmek ve sevilmek değil mi hayatım?
Aynen öyle.
Daha nice mutlu yıllara aşkımla beraber erişmek dileği diyorum.
Hep birlikte.
Bu arada ben aşkım için güzel bir şarkı da yazmışım tabi. Ee, ilerleyen dakikalarda onu da okumaya çalışacağız yine Allah izin verirse efendim. Seni seviyorum.
İnşallah.
Doğum günün kutlu olsun hayatım.
Ben de seni çok seviyorum hayatım. Çok teşekkür ederim.
Ama hediyeni değil mi? Hediyeni tabii. Bir dakika, bir dakika. Pam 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 pam.
Hmm, telefon çiçek. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf harika çıkıyor tabi.
Evet. Ben hediye beklemiyordum. Çünkü bu bana yeterli bu pasta. Harikasın. Ellerine sağlık.
Şöyle bırakayım şunlara da. Şöyle bırakayım.
Hı.
Şöyle.
Buyur Okuyabilirsin.
Bu arada aşkıma yazdığım şarkımın sözlerini okuyayım.
Harika.
İsmi Müteşekkirim. Şarkımın ismi. Hem e, ismini de aşkımdan ilham aldım. Hem de şarkımı ona hediye olarak yazdım. Sözleri şiir olarak okumak istiyorum. Gönülden isterim ki zaman seninle dursun. Senle her saliseden inan müteşekkirim. Bu gönül bahçemdeki koca kırmızı narsın. Seni tanımaktan çok, net çok müteşekkirim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin bu dünyama, sefa getirdin bana. Gülmüş dünya yüzüme, sana müteşekkirim. Cennetin kapısını seninle araladım. Seni tanımaktan çok inan müteşekkirim.
Kurban olurum sana.
Tanrı'nın bir lütfusun, hediyesisin bana. Yanımda bulunmaktan sonsuz müteşekkirim. Ver elini elime, gayrı bakma arkana. Seni tanımaktan çok inan müteşekkirim.
Canım.
Evet, söz müzik Ümit Yücel. Aşkım İlknur'uma hediye olarak yazdım bu güzel şarkımın sözlerini.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederim hayatım. Allah mutlu etsin.
Birazdan da okuyacağım Allah izin verirse.
Harikasın.
Bak bakın, beğenecek misin hayatım? Pastamızı birazdan keseceğiz.
Ya neden beğenmeyeyim?
Bekle ya, Allah Allah kardeşim ya.
Ya hayatım ben hiçbir şey beklemiyorum. Ben pasta. İnsanın en sevdiği pastasını alırmış. Bu bana yeter.
Ve bu nasıl pasta peki? Nasıl buldun pastamızı hayatım?
Harika. Çok güzel.
Harika diyorsun.
Çok güzel. Ay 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 ay.
Aa, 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 aa.
Kim çıktı?
Bak bu, bu benim zenci halim.
<laughs> Bu da ben.
Bak. Evet. Bu da aşkım.
<laughs> Harika.
Ben ve aşkım. Oo, oo, sarıldılar.
Süpersin. <laughs>
Oo, bak, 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 bak.
Harikasın. Çiçek orada kaldı.
Tabii bu arada
<laughs>
yani çiçeğin e, yeni dalından koparılmışını herkes alıp getirir.
Evet.
Ben aşkımın doğum gününe ithafen bu e, çiçeği tam bir yıldır kurutuyorum. Ve kuruttum. Gördüğünüz gibi böyle ne kadar nezih bir şekilde aşkıma doğum gününde de bu çiçeği yine hediye ediyorum.
Wow. Çok teşekkür ederim hayatım.
Tabii çünkü e, biliyorsun yaş olunca hemen birkaç gün sonra dökülür yapraklar falan ama bunu bu şekilde kurutmak bir marifet ister diye düşünüyorum.
Harikasın. Çok güzel duruyor ama. Çok tatlı böyle. Çok güzel.
Bunu tam bir yıl boyunca kuruttum, bu hale getirdim.
Hı hı.
Aşkıma böyle kırmızı olduğu gibi aşkıma hediye ediyorum.
Hı hı. Çok güzel.
Bu çiçeğimizi de şöyle bırakalım.
Harikasın. Çok teşekkür ederim.
Nasıl buldun hayatım bunu?
Harika. Çok güzel. Gül var.
Gül var, evet.
Kıpkırmızı.
Bu böyle açılıyor.
Oymalı. Hı hı.
İçine bir şeyler koymak için.
Hı hı. Çok tatlı.
Böyle.
Harikasın. Ellerine sağlık.
Üstünde gül de var tabii yine. Kırmızı bir gül.
Hı hı.
Aşkım dünyanın en güzel her şeye layık benim aşkım. Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum hayatım.
O zaman pastamızı keselim mi hayatım? Şunu şu tarafa bırakalım şöyle.
Tabii ki. Hı hı.
Evet.
Beraber.
Şu, şu seni seviyorumu da şöyle alalım.
Seni seviyorum.
Şöyle bir kenara koyalım.
Hı hı. Nasıl yapalım?
Şuradan şunları alalım şöyle hayatım.
Şöyle. Hı hı. Kıyamıyorum da.
Kıyamıyorsun. Neyle kıyamıyorsun?
<laughs> Aynen.
Ben biliyorum, ben biliyorum. Kıyamıyor aşkım. Aşkım kıyamıyor ama biz şuradan şöyle keselim.
Kıyamadan. Nice mutlu yıllar hayatım.
Nice mutlu yıllara aşkımla erişmek dileğiyle.
Hep birlikte. Amin.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum hayatım.
Çok güzel. Harikasın. Wow, frambuazlı.
Evet, evet, süper.
Hmm, çok güzel.
Süper.
Çok güzel oldu. Tamam.
Bir tane daha keselim oradan.
Hı hı. Wow. Çok güzel. Süpersin. Of. Çok güzel.
Evet, evet, süper. Süper oldu. Şöyle ben de şuradan. İyi ki doğdun aşkım.
Teşekkür ederim aşkım. Harikasın.
Sizleri seviyoruz efendim. Videoda bir hatamız varsa lütfen affola diyoruz. Ama emin olun, yani insanın en mutlu günlerinden bir tanesi bugündür diye düşünüyorum. Doğru mu hayatım?
Doğru söylüyorsun.
Evet. Nice yıllara aşkımla birlikte erişmek dileğiyle.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum.
Alex Emy Ümit Yücel izlemeye devam edin diyoruz. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat eksik olmasın diyoruz. Cebinizden dolarcıklar, eurocuklar da eksik olmasın. Şansınız bol olsun diyoruz. Hoşça kalın.
<laughs> Her şey için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum hayatım.
Ben de seni çok seviyorum hayatım. Ben de aşkımı çok seviyorum.
Harikasın canım.
Sen iyi ki varsın hayatım.
Seni çok seviyorum hayatım.
Sağ ol. Doğum günün kutlu olsun canım benim.
Çok teşekkür ederim. Her şey için çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.